Bir gün buyurdular, mübarekler Beylerbeyi Camii'ne bu hafta Fahri Efendi diye bir hoca efendi vaaza gelecek. Vakti müsait olan onun vaazını dinlemeye gitsin, çok istifade edersiniz diye söylemişler. Ben de muhakkak gideyim, istifade edeyim. Nasip meselesi dedim ve gittim buyurdular. Fakat hava soğuk olduğu için Fahri Efendi de vaaza gelemedi buyurdular. Onun yerine de mevlüt okundu. Tabi buyurdular, ben de Beylerbeyi Camisi'nde mevlüt dinliyorum. Anadan ayrı, babadan ayrı, zaten babam yeni vefat etti. Ana baba yok buyurdular. Garip. Hüzünlendim, mevlüt boyunca hep ağladım buyurdular. Hüngür hüngür ağladım camide. Camiden çıkarken tabii hocamız da gelememiş o gün. Yani isteyen gelsin demiş Fahri Efendi'nin vaazına demiş ama kendileri gelememişler hocamız. Fakat camiden çıktık, hemen yanında otobüs durağı var. Otobüs durağında bekliyorum. Tabii cekette numaralarımız yazılı. 1034 diye askeri ceket tabii buyurdular. Cekette 1034 diye yazılı buyurdular. Bir hanımlar geçti. Dikkatle benim yaka numarama baktığını fark ettim buyurdular. Böyle dikkatle baktı buyurdular. Meğer o hanım anneymiş buyurdular. Onlar mevlütteymiş. Benim ağladığımı görünce hanım anne de merhamet etmiş. Kim acaba bu, niye ağlıyor ki, ne derdi var ki diye. Onun için de yaka numarasına bakmış. Ertesi gün tabii hocamız 1034 kalk bakalım buyuruyor. Tabii Ömer abi kalkmış ya. Dün camide sen neden ağladın? Efendim siz yoktunuz ki nereden biliyorsunuz demiş. Bizim hanım vardı Mevlüt'te, o görmüş senin ağladığını. O söyledi. Merak etmiş niye ağladığını diye numarayı iyi yerden almışız buyurdular. 1034 olunca tabii İsmail Silleli abi vardı buyurdular. Bizden evvelki talebelerden daha evvel hocamızı tanımış. İsmail Silleli abiyle beni çağırdılar buyurdular. İsmail Silleli abi geldi. İşte hocamız seni eve davet ediyor diye. Aldı beni kapıya kadar götürdü. İşte ev burası, kapı burası. Sen içeri gir, benim iznim buraya kadar. Sen içeri gireceksin, ben dönüyorum demiş. İsmail Silleli evliya birisiydi buyurdular. Ben kapıyı çaldım, girdim. Hocamız karşıladı. Bize çay ikram etti, yemek ikram etti. Kitap okudu buyurdular. 1953 sene, ilk sene daha. Ertesi gün İsmail Silleli abi beni hesaba çekti buyurdular. Gel bakalım ne gördün orada, anlat. İşte şöyle, şöyle oldu, böyle oldu. Başka ne yaptınız? Kitap okuduk. Başka çay içtik. Başka işte yemek yedik. Başka bize mektubat okudu hocamız diyor. Başka ne gördün, ne vardı? İşte bir de demiş 3-4 yaşlarında bir kız çocuğu vardı, oynuyordu oralarda. İşte demiş sen onunla evleneceksin. İsmail Silleli abi ta 1953'te Enver abiye bunu soruyor. Tabii İsmail Silleli abi o senelerde vefat etmiş zaten. Genç yaşta vefat etmiş o abi. Hocamız Enver abiyi eve onunla çağırttırmışlar.
Buyurdular ki mübarekler bize Kuleli'deyken yani hiç ibadet şöyle yapılır, namaz böyle kılınır, abdest böyle alınır demediler buyuruyor. İmam Rabbani Hazretleri'ni anlattılar, Mevlana Halid Hazretleri'ni anlattılar, Abdülhakim Efendi Hazretleri'ni anlattılar. Evliyanın büyüklüğünü, büyüklerinin büyüklüğünü ve kıymetini anlattılar. Bunları sevmenin ehemmiyetini anlattılar. Onlardan nasıl feyz alınacağını anlattılar buyurdular. Bir de baktık ki biz ibadet aşkıyla dolmuşuz. İbadeti terk edemiyoruz. Halbuki bize ibadetleri öğretmediler onlar buyurdular. Evliyanın büyüklüğünü anlattılar. Efendi Hazretleri'ni anlattılar. İmam Rabbani Hazretleri'ni anlattılar. Mevlana Halid Hazretleri'ni anlattılar buyurdular. İbadet bilgilerini öğrenme kendiliğinden geldi buyurdular. O büyükleri sevince onlardan feyz geliyor. Onlardan feyz gelince insan ibadet bilgilerini kendiliğinden öğreniyor ve ibadetini de terk edemiyor buyuruyor. O büyüklerin sevgisi, o büyüklerin feyzi olmayınca ibadet bilgilerini öğretsen bir kulağından girer, öbür kulağından çıkar. Zorla namaz kıldırsan sen görmediğin zaman namazı kılmaz. İşte o büyüklerin sevgisi kalbe girince ahiret sevgisi giriyor. Ahiret sevgisi girince dünya sevgisi çıkıyor kendiliğinden. Yani boş bir şişede ne var? Hava. Boş diyoruz. Boş diyoruz ama boş olmaz o. Boşsa hava var demektir. İçine su koyarsanız havayı boşaltma lüzumu yok. Kendiliğinden hava çıkar. Suyu boşalttığın zaman hava kendisi girer. İşte dünya sevgisiyle ahiret sevgisi de bu şekilde. Birini çıkarırsanız öteki girer. Allah sevgisi girdiği zaman kalbe dünya sevgisi kendiliğinden çıkar. Dünya sevgisi girerse maalesef Allah sevgisi çıkar. Ya biri ya biri. İkisi birden olmuyor. Ya biri ya biri olacak. Bir gün buyurdular, Kuleli'de bir koğuşu hocamız cami yaptı. Nasıl yapmışlar? Şimdi tabii büyükleri anlatınca, büyüklerin sevgisini anlatınca, büyüklerin sevgisiyle dolup taşan Kuleli'deki talebeler kendiliğinden namaza başlıyorlar. Namaz kılın denilmiyor ama büyüklerin sevgisi olunca ibadet bilgilerini öğreniyorlar ve namaz kılıyorlar. Tabii her yerlerde, değişik yerlerde, her buldukları yerde namaz kılarlarmış. Pencere aralarında bile kılardık buyurdular. Tabii okul kumandanının da dikkatini çekiyor bu. Oğlum yapmayın, namaz kılmayın diyor ama dinlemiyorlar. Okul kumandanı hocamıza gelmiş, Hilmi Bey demiş, bunlar demiş bu çocuklar nereden öğreniyorlarsa böyle namaz kılıyorlar, her yerde görüntü güzel olmuyor demiş. Rastgele namaz kılıyorlar. Kılmayın diyorum bunlara o kadar ama gene kılıyorlar demiş. Siz söylerseniz sizi dinlerler bunlar demiş. Sizi seviyorlar, sizi dinlerler, siz söyleyin de kılmasınlar. Buyurmuş ki mübareklerde bunlar kim ne derse desin kılarlar. Madem demiş, tabii böyle her yerde dağınık olup da göze nahoş görüntü geliyorsa böyle demiş, bunun kolayı var demiş. Koğuşun birini boşaltalım, mescit yapalım, orada topluca kılsınlar. Sadece orada kılın deriz demiş. Böylelikle mescit açtırdılar orada biraz. Okul kumandanı da tamam da madem demiş, madem başka çaresi yoksa koğuşun birini boşaltalım, mescit yapalım demiş. Böylelikle mescit açtırdılar orada buyurdular.
İlk defa bir askeri mektepte mescit açılıyor. İşte hocamız da geliyordu oraya buyurdular. Namazı beraber kılıyorduk buyurdular. Ve namaz sırasında sohbet ediyorduk buyurdular. İşte ortada da musluklar vardı buyurdular. Orada da abdest alıyorduk. Bir gün buyurdular 3-5 tane namaz kılmayan asker talebelerden bazıları geldi, 3-5 tanesi birbirlerine su atıyorlar, şakalaşıyorlar, bağırışıyorlar. Albay orada sohbet ediyor, konuşuyor, gördükleri halde hiç dinlemiyorlar. Birbirlerine şakalaşıyorlar, birbirlerine su atıyorlar. Yani maksatları bizim huzurumuzu bozmaklar. Hocamızı dinleyen, orada sohbet dinleyen 2-3 arkadaş birden yerlerinden fırladılar. Onları kovalamak için hocamız oturun yerinize, kalkmayın demişler. Çirkefe taş atarsanız üzerinize sıçrar. Lağıma taş atılmaz buyuruyorlar. Lağıma taş atarsanız sizin üzerinize sıçrar, sizin üzeriniz kirlenir. Onun için hiç duymamazlıktan gelin. Hiç oralı olmayın, duymayın. Lağıma taş atılmaz. Lağıma taş atarsanız üzerinize sıçrar. Sakın bir şey demeyin, karşı gelmeyin buyurmuşlar. Yani güzel bir ahlak dersi de vermişler orada.